Bizim Asya'da öyle. Ha, evvelden kalma bir şeyler vardı. Ona nereye gittik lan?
Ne?
Yıkız soğan. Kaç tane vardı onlar?
Ne bileyim ben ama şimdi.
Atılmıyor.
Hamza onlar biçti mi lan?
Fevzi tarih kaç? Tarih kaç Fevzi?
He?
Tarih kaç?
Tarih mi?
He, tarihi söyle ben. Bunu siteye koyacaksın. Millet görsün.
He.
Balık yemeği.
Dur. Ee, bu altıncı ayın yirmi beşi. yirmi altısı bin dokuz yüz iki bin sekiz yılı.
Biraz karıştırdım ya. <laughs> İdare eder yani. Saat kaç? Onu söyle bir de. Durla da işte la Allah ya. <laughs> Ağzı yanacaktı.
He.
Tarih kaç? Şey, saat kaç saat?
Saat on iki, on biri yirmi geçer.
He.
Gece gece.
Aslında saat de normalmiş.
Aşçımız da Mustafa dayı.
Ya.
Ve ben de açım baba.
Saat daha normalmiş.
Sen de mi açsın oğlum? Dur sen de çekeceğim dur.
Mustafa'yı konuş.
İnternete o da seyret.
Tabii. Böyle bu yavru tuttu balıkları arkadaşlar.
Tam elli tane küsür.
Ne ellisi?
Bu, bu koca da <laughs> hiç şey tutmadan geldi gitti.
Haydi elli bir olsun canım.
İşte.
on beş, hayır.
on beş kaç yıl tuttu koca la?
yirmi dört tane tuttu.
He, sen?
Ben elli küsür.
Koca da ben on dört şeyde tutuyor.
Öyle. Toplam kaç yıl tuttuk ben?
Toplam doksan yedi hep.
doksan.
doksan yedi mi? Hı.
seksen üç kesildi, on dört de sonra kesildi, on beş.
E sen on dört, e, koca on dört, sen elli.
on beş on beş.
Birkaç tuttuk Süleyman'la?
İnternete o da yarın seyredelim.
Tabii canım. Şimdi koyacağız.
Siz buna sen bir bir çok tutmuş bunlar adam. Bak
Türkiye'de de seyrederler mi?
Tabii seyredecekler.
Allah.
Selam söyle gayrı arkadaşlara.
bunda kırka varmadı.
<laughs>
Balıkçı bu.
O kaç tuttu? <laughs> Mustafa kaç tuttu?
Üç, dört tane mi?
İki, sen dört. Dört acemi olduğun için sana iki katı fazla verelim.
Doğru. Şey,
Sekiz, sekiz iyi.
hepsini gene de. Bir hiç tutmasak. Zaten zoruma gider de birkaç tane tutunca hoşuma gitti iş yani.
Oğlan değil de Fevzi, bizim bizim keyfe kimse gidemez değil mi?
Yani yani sen kendi geleceksin gari.
He?
Bizdeki keyif kimse de yok.
He.
Boş ver sen yani.
Siz, siz yani cumayla gitmeyin yani doğru bize gidelim.
Aptallar bile yapmaz bu keyif.
Benimle mi yetmez bizim kocası?
Vallahi. kırk.
Ya bunu kime göstereceğim bak?
Hı?
Bak şöyle tutan adını.
Dedene.
Bunu e, Göynemliler sitesine koyacağız.
Nereye etti la şey?
Bir de
Bir de kendi siteme koyacağım tabii.
Ha, sen ona koy.
Bak bak bak.
kankalar sesli chat.
Sen ona koy çocuklara diye
Hı.
Gönlüm
seyret, seyredin diye çocuklara.
Tamam.
Gelin de bakın.
Kankala sesli çatıda koyalım.